Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok meşhur olan Dubai çikolatası yapıyoruz. Arkadaşlar ben bir defa daha yapmıştım bu Dubai çikolatasını. Şimdi tekrar yapacağım. Şimdi sizlere malzemelerimi göstereceğim. Şöyle arkadaşlar, şimdi burada çikolatamızı eriteceğiz. Burada tahinimiz var. Burada Antep fıstığı ezmemiz var. Burada böyle bir çikolatamız. Burada da şöyle kadayıfımız var. Biz de kap bulamadık arkadaşlar. Bu yüzden şöyle bir şeyin içine yapacağız. Böyle normal bir kap. Hiç sizi beklemeden arkadaşlar suyumuzu kaynatıyoruz. Ondan sonra su kaynadıktan sonra da çikolatamızı eritip içine katacağız. Arkadaşlar şimdi hemen çikolatamızı hazırlıyorum. Şöyle çıkaracağım, kıracağım, içine katacağım. Bu arada arkadaşlar belki duyuyorsunuzdur, suyumuz kaynadı. Ya, bu kadar şimdilik yeter arkadaşlar. İlk önce bunları birazcık eritelim. Sonra bunları da eritiriz. Evet arkadaşlar, çikolatamızı şuraya koyduk. Şöyle bakalım çikolatamız erimiş mi diye. Birazcık erimiş. Arkadaşlar birazcık eriyor şimdi. Arkadaşlar çikolatamız orada erirken biz de kadayıfımızı kızartalım veya pişirelim. Arkadaşlar ocağımızı 9'a açtık. Şimdi yağımız eridikten sonra kadayıfımızı katacağız. Diyoruz.
Arkadaşlar kadayıfımıza birazcık daha yağ lazım. Hemen yağımızı katacağım. Arkadaşlar ilk defa Dubai çikolatasını kendim yapıyorum. Siz de denemelisiniz bence. Bir öncekini annem yapmıştı. Arkadaşlar hemen bir çikolatamıza bakalım. Evet olmuş arkadaşlar. Şimdi hemen kadayıfımızı katacağım. Kadayıfımızı son kez karıştıracağım arkadaşlar hemen. Arkadaşlar kadayıfımız böyle pişti arkadaşlar. Şöyle bir kaseye koyduk. Şimdi çikolatalarımızı alıp iş başlayacağız. Evet arkadaşlar şimdi çikolatamızı kalıbımıza katacağız. Evet arkadaşlar fırçamızı da birazcık şöyle kenarlarına koyduk. Güzelce koyduk. Şimdi bunu hemen buzluğa koyacağız. Arkadaşlar biz bir daha yapmıştık. Yani önceden bir daha yapmıştık. O yüzden Antep fıstığı ezmesini kullanmıştık. Şimdi tekrardan kullanacağız. Şimdi arkadaşlar 2 yemek kaşığı kadayıfımıza Antep fıstığı ezmesi katacağız. Bir yemek kaşığı tahin katıyoruz.
Arkadaşlar bir yemek kaşığım çok geliyor arkadaşlar. O yüzden ben yarım katacağım. Arkadaşlar tüm malzemelerimizi kadayıfımızla karıştırdık. Kadayıfımız hazır. Arkadaşlar şimdi bakalım kadayıfımız, bakalım çikolatamız olmuş mu? Evet arkadaşlar, çikolatamız donmuş. Şimdi kadayıfımızı içine koyuyoruz. Evet arkadaşlar, kadayıfımızı içine koyduk. Şimdi bunu tekrardan buzluğa koyacağız. Tekrardan soğuyacak. Olmasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi çikolatalarımız biraz daha kaynıyor. Arkadaşlar bu çikolatada en üstü için bu çikolatayı da eridikten sonra en üstüne koyacağız. Şimdi arkadaşlar çikolatamızı katıyoruz. Arkadaşlar üstümü giyindim çünkü arkadaşlar dışarı çıkacağım. Çikolatamızı, Dubai çikolatamızı üstüne böyle çikolatamızı koyduk. Erittiğimiz oldu çikolatayı. Şimdi bu çikolatayı buzluğa koyacağız. Biz gelesiye kadar bu donacak. Evet arkadaşlar, ben dışarıdan geldim. Dubai çikolatamız donmuş arkadaşlar. Yemekten sonra Dubai çikolatamızı yiyeceğiz. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Ben bunu bir defa daha yemiştim, tadını biliyorum. Ama gene de tadı çok güzeldi arkadaşlar. Bu yüzden dev gibi Dubai çikolatamızı bir daha yemekten sonra tekrar sizlerle birlikte yiyeceğim. Arkadaşlar bu arada Dubai çikolatasını evde yapın bence. Evde hem çok kolay arkadaşlar, hem de marketten falan pahalı pahalı alacağınıza evde yapın. Hem markettekiler o kadar güzel olmuyor. Aynı benim gösterdiğim tarif gibi ya da YouTube'dan başka tariflere bakarak çok güzel yapabilirsiniz. Bence evde yapın. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar Dubai çikolatası çıkmış, Dubai pastası çıkmış. Bir sürü Dubai, bir sürü Dubai çikolataları var. Yani çeşit çeşit ne istiyorsanız var. Bir sürü Dubai, Dubai, Dubai çikolataları var. Arkadaşlar video karşısında o birazdan çikolata böyle Diye bir kıracağım. Çok canım çekti arkadaşlar. Şimdi hemen yemeğimi yiyip geliyorum. Bu arada arkadaşlar şu anda yanınızda Dubai çikolatası yoksa canınız çektiyse özür dilerim arkadaşlar. Bence bu videodan sonra hemen yapın. Tabii ki de kızartma konusunda falan büyükleriniz yapsın o yeri. Çünkü yani zararlı. Zararlı değil ama yanlışlıkla bir yerinizi yakabilirsiniz. O yüzden büyükleriniz yapsın kızartmayı. Diğerlerini siz yapabilirsiniz. Zaten arkadaşlar çok pratik, yarım saatte hemen yapılabiliyor. Zaten arkadaşlar yapmamız için malzemeler de çok kolay. Kadayıf, çikolata, Antep fıstığı ezmesi, kadayıf, bir de neydi? Tahin. Böyle çok kolay arkadaşlar. Az malzemesi var zaten. Neyse arkadaşlar şimdi hemen yemeğimi yedikten sonra çok heyecanlıyım. Hemen yemeğimi yiyeyim. Ondan sonra o sizinle dev gibi çikolatamızı, Dubai çikolatamızı yiyeceğiz. Arkadaşlar bir önceki videoma like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Kızlarla 24 saat vlog 2. Ona da like atmayı unutmayın. Videodaki arkadaşlar Dubai, yani önceki videomdaki Dubai çikolatasını arkadaşlar biz evde yapmıştık. Arkadaşlarımla denesin diye onları götürmüştük. Onlar çok beğendi Dubai çikolatasını arkadaşlar. Siz de bence beğenirsiniz. Yaparsanız. Ben de çok beğendim. Onlar çok beğendi. Siz de beğenebilirsiniz. Yaparsanız beğenirsiniz. Arkadaşlar bu arada şu kablo böyle Dubai çikolatamızı kırarken sesim çok güzel duyun diye. Bu yüzden mikrofon taktık hemen şurada. Şimdi Dubai çikolatamı yiyeceğim. Arkadaşlar kıramadım. Yardım isteyeceğim. Dubai çikolatamı hemen deniyorum. Çok güzel.
Arkadaşlar bir önceki yaptığımızdaki Dubai çikolatada o da güzel olmuştu ama arkadaşlar bu Dubai çikolatası daha güzel olmuş. Siz de istiyorsanız deneyebilirsiniz. Mükemmel olmuş arkadaşlar. Çok güzeldi. Siz de istiyorsanız deneyebilirsiniz. Denediğinizde güzel olmazsa ikinci defa istediğiniz zaman deneyebilirsiniz. Hemen pes etmeyin. Biz bir defa denedik. O kadar yani güzel oldu. Güzel oldu aslında ama bu daha güzel oldu. İkinci denediğimizde daha güzel oldu ikincimizde. Neden bilmiyoruz. Yani ikinci de daha güzel oldu. Siz de ikinci defa yapın da belki daha güzel olabilir. Arkadaşlar Dubai çikolatası yaptım. Dubai çikolatasını denedim. Videosunu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Siz de deneyin kesinlikle. Çok güzeldi. Unutmayın arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bay bay.